Macide abla, uyanık mısın kız?
Ah, uyanığım Emel'cim, uyanığım. Gel, gel. Ah, ne güzel çiçekler bunlar. Ay, kim bilir ne kadar çok para vermişsindir.
Ya ya. Allah seni inandırsın. Vallahi sana mobilya alsam daha ucuza gelirdi yani. Gerçi sen bunları da pek hak etmedin ya. Neyse, büyüklük bende kalsın dedim.
Bana çok mu kızdın?
Ay Macide abla, kızgın olmak ne kelime yani. Hop oturdum, hop kalktım, köpürdüm ya. Ya sen benim kocama niye saldırıyorsun Macide abla ya?
Çok özür dilerim Emel'cim. Ya bu şeker ilaçlarımı epeydir almayı ihmal ettim. Sinirlerim bozuldu. Evdeki eşyaları kendim karıştırdım, unuttum. Sonra da Yavuz'dan bildim. İlaçları almamamdan oldu. Ya kusura bakma ne olur Emel'ciğim.
İyi, belli belli. Senin kafa iyice gitmiş. Bana bak Macide abla. Allah'ını seviyorsan ihmal etme ilaçlarını ya. Gözünü seveyim yani bak.
Tamam, tamam. İhmal etmem. Alacağım, alacağım. Ya Emel, ta oralardan hatırımı sayıp gelmişsin. Sağ ol. Sağ ol da üstüme birazcık ağırlık çöktü. Böyle bir uyku bastırdı.
Ha, tabii tabii uyu, dinlen sen. Biz nasıl mahalleye dönünce de görüşürüz.
Bak ben hastaneden çıkınca hemen eve dönmeyeceğim. Hah, kız kardeşimde kalacağım. Ah, bir müddet yalnız kalmasam çok iyi olur.
Ha, iyi düşünmüşüm Macide abla. Yalnız kalma tabii. Neyse canım sonra görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz, görüşürüz tabii. Ha, Yavuz'a da özür dilediğimi söyle, olur mu?
Ne olur? İyi iyi tamam söylerim. Çok sevinecek.
Ha.
<laughs> Pek seviyor seni Yavuz.
Aa, aa, aa.
<laughs> Hadi, hadi kal sağlıcakla.
Hadi sağ olsun, sağ olsun, sağ olsun. Ben de çok seviyorum, çok. Alo. Kız Süheyla, o koca poponu kaldır da hemen hastaneye gel. Niye mi? Kızım sana ihtiyacım var. Çabuk gel. Hadi görüşürüz.
Kız sen çocukluğundan beri böyle dangozdun. Hasta yemeği yenir mi? A benim pis boğaz kardeşim.
Sana iyilik ettim. Bu ne böyle tatsız tuzsuz? Burada biraz daha kalırsan açlıktan ölürsün.
O zamana kalsam iyi. Ölmemi isteyen biri var. O tıktırdı beni buraya.
Kimmiş? Söyle gidip ağzını burnunu dağıtayım. Kardeşimi yedirmem ben.
Sakın ha. O bizim bildiğimiz tiplerden değil. Gözünü kan bürümüş. Çok tehlikeli, çok.
Tepem attı mı ben de tehlikeli olurum. Hatırlıyor musun? Seni evden atmaya çalışan ev sahibini ağzında diş bırakmamıştım. Hala püreyle besleniyormuş biliyor musun? <laughs>
İlahi ne günlermiş.
Sen benden ne isteyecektin?
Ha diyorum ki hastaneden çıktığımda bir müddet senin yanında kalayım ha.
Ay başımın üstünde yerim var. Sorulur mu?
O bahsettiğim herif var ya, Yavuz. Beni sindirdiğini sanıyor. Bırak öyle sansın. Ben de bu arada araştırırım, taraştırırım. Ha, sen de bana yardım edersin.
Nasıl?
Kız hani emekli olduğun telefon şirketi var ya. Orada hala tanıdıkların çalışıyor mu?
Var. Yakın arkadaşlarım.
Sen Yavuz'un telefon kayıtlarını el altından alırsın.
Hangi hattı kullandığını biliyor musun?
Biliyorum ben. Ya çaktırmadan onu aldım.
Aynı anneme benziyorsun ha. Oldu bil. Başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Var. Doktor yasakladı ama bana şöyle demlice bir çay getir ha.
Şeker de atayım mı?
At at at. <laughs> Ya kardeşler ne gün içindir.
Ve istediklerini elde etmek için tuzaklar kuran sahtekarlardır. İşte bu tehlikeli kadınlarla karşı karşıya gelme bahtsızlığına uğradıysanız,
İstediğin telefon kayıtlarını aldım. Şu senin Yavuz. Bayağı kirli sırlar saklıyormuş meğer.
yapabileceğiniz tek şey arkanıza bile bakmadan kaçmaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.